Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, ben Eren.
Ben de Uğur Can.
Ee, bugün Minecraft Mini Games oynuyoruz. Build Battle oynuyoruz. Ee, Team'li yanımda Uğur Can var. Ve Mini Games'in beşinci bölümü olması lazım. Ve de Pokemon yapıyoruz.
Pokemon,
Pokemon!
ben Pokemon'un bekle. Pokemon'un neyini yapacağım?
Karakaçıya. Ha şeyini, topunu yapacaksın. Ben topunu bilmiyorum, sen yap. Şimdi ben po ben Pokemon'la fazla alakam yoktur benim bu arada, onu söyleyeyim.
Pokemon'u da ben o kadar fazla bilmiyorum ama
Ee, Uğur Can ne yapabiliriz? Başka bir şey söyle bana yapabileceğimiz. Bir Pokemon yazayım internette hemen. Ne?
şey yap ya.
Ne yapayım?
Bir tane o sarı şey var ya, ona bakarak şey yap.
Pikachu mu yapayım?
Pikachu aynen.
Pikachu yapamam ben.
Ya ya tek tek bot yaparsan kazanırsın.
Şimdi, ama ya... Pokemon. Dur.
Pokemon karek.
Kargaçaya. Aa, direkt Pokemon sitesine girdim. Ben Pikachu'ya gireyim, dur. Pikachu, Pika Pikachu. Şurada.
Ben biraz daha uzun yapacağım çünkü ablemi de vardı bir tane bunun. Onu da yapayım.
Sarı. Başka ne var? Ne kullanılıyor?
Siyah.
Ee, siyah.
Beyaz.
Bir de kahverengi. Kahve. Bir de biraz kahverengi şeyde kanka ya.
Ha.
Ee, söyle şunu. Ku- şeyde kuyruğunda biraz.
Söyle ha tamam çok iyi.
Şöyle tek blok mu yapayım yani kulaklarını falan? İki blok da olsun değil mi? Daha güzel gözüküyor.
Kanka ya hayır öyle yapma. Böyle yukarı doğru yap.
Tamam işte öyle yapacağım.
Güzel şekilde yap.
Öyle hayır, yukarı değil, aşağı aşağı yere yapacağım. Yere daha rahat olacak çünkü yoksa.
Ben,
Yoksa. Çünkü yoksa. Vallahi saçma bir cümleler kurdum yine.
ben de bir bakayım ya.
Kanka sen yaparsın bence Pokemon'u ya. Ben tam güzel yapamayacağım eminim de.
Ben eski çizgi filmi çok seviyorum oğlum. Pokemon'u ne ara yazdın oğlum?
Pikachu yaz bak işte.
Pika, Pikachu.
Salıyorum elektriği. Lo.
Yanlış yaptım. Hayır. Altı beyaz olacak. Seri seri sen, sen onu yap.
Salak.
Salah.
Salak.
Salah.
Pokemon topunun adı neydi biliyor musun? Ben onu bilmiyorum.
Pokemon topu. O kadar biliyorum. İnternette Pokemon topu da yazmışlar.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'ım yarabbim. Cidden biliyor musun? Pokemon'la alakan var mıydı kanka kısacası?
Fazla öyle bir alakam yoktu ama seviyordum. Hatta yeni bölümler falan çıktı. Çok saçma yaptıkları için
Ben iz izlemiyorum ya.
ben eskiden izliyordum. Ama işte eskiden izlediğim için hatırlamıyorum.
Ben de. Ben de izliyordum galiba eskiden. Galiba ama.
Sen ne anlarsın cahil.
O, o kanka çok tatlı oldu ya. Şuraya bak.
Aa çok güzel yapmışsın lan.
Valla çok tatlı oldu değil mi? Ay ağzına sıçtım Pokemon'u seni. <laughs> Pembe. Yalnız kaç dakika? dört dakika tamam dur. Böyle kendimizi salmayalım da. Ee,
Yerde çimen yaptık büyük ihtimalle ya.
Uğurcan ağzını yapamadım bunun ben. Ama var tabii.
Ya ağzı, ağzı var mıydı oğlum?
Ma Ciddi misin? Var, internete bak.
Pembe, kırmızı, bir kırmızı değil ama pembe de değildi. Onun arasında bir renk var.
İşte böyle bir şey mi? Ağzını yapmasam mı ya da?
Ağzı daha güzel duruyor vallahi.
Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum ha. Ağzı şöyle olacak bence. Şöyle değil de hadi şöyle olsun. Olmasın, ağzı olmasın, vallahi olmasın. Zaman kaybettim. Neyse hemen bakalım. Elleri falan böyle zaten de. Yalnız bu oraya açacak, aş, aşacak Uğurcan.
Oğlum ben sana düz yap demiştim. Ne yapıyorsun oğlum?
Elleri.
Eller artı dokuz.
<coughs> Dur şimdi. Abi her şey sarı bunun da ya. Cidden yani.
Arasını niye beyaz yapıyorsunuz ya? Of.
Uğurcan tipi güzel oldu da bence sıçacağız ya. Şöyle hemen. Pikachu salıyorum elektrik. Oo, aklıma mükemmel bir şey geldi. Havayı elektrikli yapacağım. Ee, elektrik derken şimşekli.
Elektrikli vay. Vay anasını.
<laughs> Elektrikli. Salıyorum elektriği. Pikachu. Oo, tam da Pikachu'nun üstüne geldi elektrik yalnız. Oo, oo.
Ka, pika, Q.
Pika Pikachu. Pikachu. Pika Pikachu.
Kanka çok güzel oldu tamam.
Vallahi. <laughs> Şuraya baya. Bir dakika dur. Bir de onun kuyruğu var kanka. Ee, şuradan.
Bu sefer birinci olalım bak cidden. Birinci olursak ben oynamayı zirvede bırakırım. Biz iki, iki, iki kişi birinci olamadık değil mi?
Aynen hiç videoda olamadık.
Tek, tek, <clears throat> tek kişi birinci oldum da ben.
Ben de oldum. Birinci.
Ya hava mı yapıyorsun yani?
Yani asıl sen mi hava yapıyorsun lan ibne?
Yani birinci olmuşsun ama adam olamamış.
Seni döverim bak.
Yani bu, bu lafı da yani öyle kimse söylemez yani. Kesinlikle.
Uğurcan ya bokunu çıkardın galiba. Kuyruğunda biraz şeyler var. Daha sonra zaten full sarı almasın.
Bir dakika.
Kırdın lan, kırdın kırdın. Şöyle yapsam. Şöyle daha güzel. O mükemmel. Taş. Öncelikle kollarını biraz kısaltsam mı diye düşünüyorum. Bu burada zaten kısa kolu. Koluna bir dakika hemen internetten bakayım.
O yalnız öyle gitmiş, sonra şuraya dönmüş. Bir daha şöyle gitmiş.
Yere şey yap. Çimen yap.
Hemen yapıyorum.
Abi o bir dakikada şey, tamam bırak ya, bırak. Öyle bırak. Tamam öyle bırak. Ben abi şey son bir dakikada gittim ya. Gitmesem yapmıştım ya.
O bak Pokemon topunu adam nasıl yapmış bak. Gör gör.
Ya kanka ben o altına böyle gelecektim işte. Onu yapamadım.
Gel gör gör. Sen yetiştiremedin değil mi bir de? Senin yüzünden yenildik ha.
Yok bitirdim de bitirdim de.
Senin yüzünden yenildik ha. Okey, bu ne olmamış. O bak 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 bu da güzel olmuş bak. Kısa ve öz bak. Çok güzel görünüyor bak. O yüzden okey. Pup ya da pup. Tek bunu güzel. Bak olmamış mesela bak. Bu piramide benzemiş. Olmamış bu. Bu olmamış. O yüzden pup. Hatta pup ya pup. Uğraşmış en azından, yapmaya çalışmış diye düşünüyorum ben. <clears throat> e, bu Pikachu'ysa bu Pikachu'ysa öldür beni.
Son, sonra var ya efsane yapacaktım da. Pikachu değil. Pikachu.
Pikachu.
Pikachu'ya benzetilmeyen bir şey.
Bu ne lan?
Bu da şey, bu da e, koyun.
Pikachu bu.
E, bu da e, yok.
Yani bak Pikoko. Pikoko bak. Pikoko. Bak Pikoko. Aa, adam o ok veriyordum az kala pup verdi. Pikachu'ya bak.
Pikachu güzel olmamış. Ama el, el, el,
Ben hiç bence benimkinden güzel olmuş. Benim, pardon, benimkinden kötü olmuş.
nasıl lan?
Yani yanlış söyledim. Benimkinden kötü olmuş, doğruya doğru. Ben benimki daha da, bu ne? Kemon. Kemon. Come on mu? Acaba? Süper poop ya, bir şey yapmamış. Oo beyler. Şş, Pikachu'ya bakın. Şş. Pikachu O P.
Nokta dokuz Pikachu satılır.
Legendary. Bu ne veriyor? Bir tane bir tane adam
Okey. Legente verdi biri. Biri Legente verdi.
Sen seninki bitmiş miydi ki, ben göremedim.
Bitti de yani altını yapamadım. Bitti. Altında bir oynama yapacaktım, yapamadım.
Sen yapamadım. Sen, seninkini hiç göremedim.
Bitti.
Ve birinciyiz. Evet, evet, evet.
Bu akşam ölürüm.
Öncelikle arkadaşlar yani en çok tabii ki de Pikachu'ya e, oy verildi eminim. Seninki Uğurcan Pocket topuna hiç benzememiş öncelikle.
Kanka benzemiş, şu altını yapamamış.
Hiç, hiç benzememiş.
Hayır ben ya hayır benzemiş.
E, söyleyeyim hemen bunu. E, ve arkadaşlar e, tek tekrardan söyleyeyim.
Benzemiş. Piyasasına girelim.
Bunu video başında söylemiş miydim bilmiyorum.
Ee, bundan önce bir çekiliş videosu paylaştık. O çekiliş videosuna gitmek için video videonun başında çıkan veya şu an yukarıda sağ üstte i butonuna basarak e, çekiliş videosuna gidip çekilişe katılabilirsiniz. Çek, çekilişin şartlarını videoda dinleyerek anlamadıysanız açıklama kısmından açıklama kısmında okuyarak anlayabilirsiniz. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay ve videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.